Ayaklarım vurursun. At kancığı. Ya da şey kes hepsini. Beşu, beşu, beşu. Palas, palas, palas. Paşa öten palası mı boğmuş? Neyin palası hiç uğramıyor buralara neyse. Ayağını vurursan Cen ilk önce ucunu kaka. Tersten kes o zaman.
Ye paşa. Dört tanelermiş şimdi. Heh, yok. Ha, dört taneler. Bunu kesmeyeyim istersen.
Kes onu da kes. Dört taneler de paşayla beş taneler. Paşaya boyunu verdik. Gelen arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiz? Yavaş ayakların vurursan. Beşu. Onun kesin zinciri bir yere takıldı, gelemedi. Ben varım yazık. Hoş geldiniz. Bu ölmüş ya, yazık değil. Ölmüş köpeklere vereceğiz. Bunlar da bağlılar yani. O yüzden şöyle. Ve ben. Hepiniz hoş geldiniz Berk. Eyvallah Berk, gördüğün gibi. Köpeklere tahsilat yapıyoruz, o da beğenmedi bu neyse boyunu. Boyunu beğenmedi. Mal değil yok, keçi. Halep keçisi. Hele git o yani. Hele bir o yani git. Bir millete göstereyim. Kaç o yani. Bak hiç başka hiçbir köpeğin önünden etini alamazsınız. Bak hiç. Bu da tahsilatçımız, 104 kişi seni izliyor. Ha sen et sevmediğin için ama bunlar bayılıyor bak. Bak. Yok küfür yok, küfür etmiyoruz. Kim küfür etti? Küfür yok arkadaşlar, küfür etmeyin.
Telefonda verim yesin mi? Cihan hele sesle, öbürlerini de sesle, onlara da ver de. Bozo. Bu da bozo. Arkadaşlar şu videolarımı bir izleyin de YouTube saatini bir doldurayım ya, 4000 saati. Bir 4000 saati dolduramadım gitti. Bu da anneleri. Bu hepsinin annesi. Buradakilerin hepsinin annesi bu. Minek. Minek. Hele kafan kaldır. Kafan kaldır bir tane baksınlar sana.
Gel gel gıdıgını çek gel.
Yavrusu da varmış. Durun bir yavrusuna da bakalım. Hani? O gün
İkizmiş.
tamam yüzümü göstereceğim. İkiz yavruları varmış. Bak.
Tek.
Tek mi? Neredeyse doğacakmış ya. Bu keçi. Bu Halep keçisi. Yüzümü göstereyim arkadaşlar da güneş var ya. Çok parlıyor. Siz nasılsınız, iyisiz?
Kulakları ne oğlum?
İşte. Günah, aynen günah ya. O gün hastalandı, bu öldü.
Ulan hem de dişiymiş oğlum.
İğne falan da vurduk da yok, işe yaramadı.
Oğlum hem de dişiymiş. Ama.
Dağcın. Tamam. Paşa. Ama hayvanlar şimdi insanların için yaratılmış ya. Yani hayvan mecbur kesiliyor yani hayvanın bir, nasıl diyeyim ki? Berkus yok reis, seni tanımıyorum. Seni tanımıyorum. Sen kimsin? Cihan hele yola çık, sesle getir o. Beşyo'nun zinciri takılmıştır bir yere. Git onu al da gel. Git.
Nerede?
O şeyin orada, evlerin oradadır. Ha, iyi bakalım. Seversin inşallah bir gün. Berk Kuvus niye? Ne bileyim Berk, ben seni nasıl tanıyayım? Ben seni ne diye tanıyayım yani? Nereden tanıyayım? Beşyo, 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 beşyo.
Sen de bunu yese yeter.
Ben çocuk bir cin. Ha. İyi güzel. Sen cinsense güzel. Cinlerinden perilerinden. Şş, bu da zinciri kırmış kaçmış. Şimdi bunu da bağlayacağım. Boğuşurlar. Boğuşmasınlar. Üç harfli. Tamam. Sen üç harflisin. Cin değilsen sen üç harflisin. Elleme.
Dokunulmaz.
Elleme.
Ulan yemiş verdim ayaktan yesin tavuktan.
Tamam küfür etme. O niye içinden yer?
Ya neden yesin? Sana vereceğim bir şey yok lan.
Hadi git.
Git ayağı ye.
Git kendi ayağın ye git.
Bu da azıcık yesin alacağız.
Niye ama 100 kişisiz 3 kişi konuşur belli olmaz. Geç. Geç o niye?
Abi buna işlencil yok da.
Burası Erzurum. Ona zincir avı içeride kayışın devamını bağla.
Nerede kaç ne?
Avı yeşil kayış var ya. Getir onu bağla, onu kıramaz. Şey ya o çelik halat ya dönderi dönderi kopar der yerinde.
Git onu ye.
Burası burası.
Hadi koyma buraya.
Ben koymam onu sen şey et.
O anası senin ondan yiyelim.
Ula anası ona kırılamıyor ki. Anası hangi gün? Donuyor mu?
Gel.
Vallahi sabit durayım o zaman donmaması için.
Gel. Git. Yani koskoca gidelim. He bağırsaklarını abi. He bak nasıl çözmüş.
Doğunu niye de bu şeyi sallar da sufatan gelir.
Bak sen de düşün. Evet. Ondan
Cihan o mayısı sallayacak üstten başan gelecek. Çık!
yesin yesin.
Ver abi gıdıgın yavrusunu bunu yesin. Getir şey getir. Zinciri getir bunu bağlayak oraya. İçeriden kayışı.
O yese yeter.
Onu yese yeter çok bile. Paşaya yazık paşa. Hayvan kafayla idare edir.
Daha yediler hepsine birer ayak verdi. Bu da yarın da yarın işini.
Bak şimdi onu bir korkutayım da o bir daha ete yaklaşır. İşte. Bu gıdık. Gıdık öldü gıdıkı verdik. Kestik. Paşa.
Abi karış nerede?
Can da şey var.
Onun şey ne?
Olay yok çiğne zincir var ya ucunda. Çiğnese zinciri çiğner. Sen onu getir onu bağla ondan.
Eyvallah reis. Şey kangal mı abi? He bunlar kangal ya. Kangal kırması da yani kangal. Ne? Kırık dursun, öbür itlere de verek de öbür itler de var. Olur mu yarın? Eyvallah kardeş. Bak şimdi. Bu bunun, onun, onun. Bu içeridekinin abisi, bu da hepsinin annesi. Paşa. Tamam gel. Keçi. Ne demek? Beğeniyorum ne demek imiş. Paşa. Paşa benim itim. Ye. İyiymiş. Aynen. Paşa güzel. O gün Paşa'nın videosunu attım. Bilmiyorum izlediniz mi? Paşa'nın videosunu attım. Kurda gittiği videoyu. Kurttan bir geldik ise de kan her yeri. Aynen. Eti hak ediyor. Ama diğerleri yok ya. Kaç taneler? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, 8. 2 tanesi eksik. Yo be atamazlar bunlar. Bunlar daha enik. Şunlar var ya. Bunlar daha 5'er aylık. Paşa. Paşa. Bunlar daha enik. Yani bunlar kardeşleri de bunun. Bunlar daha küçükler. Gel. Bu biraz şerefsiz. Bu ikide bir zinciri kırır kaçır. Bunu normalde şuraya bağlarım da. Oradan kaçıyorum. Gel. Ben şimdi bunu bir daha bağlayayım da. Gel. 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 Bağlamasan bunları kurt götürür. Gel. Gel. Gel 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 gel. Yaz geldi ama.
Kayışı nerede dedin?
Abi son. Cihan'ım bu peynir damında. Ay, sevdim seni. Eyvallah reis. Merhaba Icardi fan. Icardi reis merhaba. He. Gel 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 gel. Kara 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 kara. Gel şerefsiz seni her seferinde kaçsan. Şunla bağlayıram ya. Bunu da kırıp kaçıyor ya. Nasıl edirse kırır bunu. Ben böyle burada bir dakika durun. Şşş. Ben bunu bir bağlayayım.
Ya da Cihan tamam tamam bundan gene bağladım.
Buldum abi buldum. Bekle bekle. Abi ben keçiliye niye öyleydi sen ya?
Abi konuşman yakıyor.
Ya bak.
Eyvallah Erzurumca bu da. Tamam bağladım bağladım tamam gerek yok.
Bizi kötü raks sen millete ya.
Yine kırarsa bağlarız.
Ben bunu bağlayayım.
We get dear bro. Eyvallah bro. Da ne demek istediğini anlamadım ama bu ellerimi sen...
Ne sen kardeşim yazmış. Kardeşim. Bro kardeş.
We get dear bro yazmış.
Hani yadır? We get elin kaldır ki. We get the bro. Ne yediysen kardeş yazmış.
Ama ele diyemezsin ama ark olarız.
Ulan.
Şey Charvis Suravi Reis sen ne anlatmaya çalışıyorsun? Ben seni anlamadım ki sen kaç yaşındasın?
Neyse arkadaş olak. Elə deme kardeş deme de arkadaş olayım sen.
Ha. Niye sen kaç yaşındasın ki sen hele?
Bak bunu da bak değil mi?
Neyi?
Uzun mu olsun yoksa yanına bağlayayım kuvvetli mi olsun?
Yanına bağla kuvvetli olsun kopartmasın. Yanına bağla ucuna bağla Cihan. Cihan ucuna bağla. Ramok'un kulpuna bağla uzun olsun da şeyden uzun olmasın. Cihan onun ucunu onu bağla al gel buraya tak.
Dur bir kısa olsun öz olsun.
Yani
Avramık boş avra bağlayayım.
çok da kısa olmasın bence. Ha?
Avramık boş.
Ona da öbürünü bağlayacağız.
Ama bunun yeri biraz soyuk ya.
Yok yok bir şey etmez soyuk ona.
Orada da parça var.
Sarı sarı. Ona da bunların birini bağlayacağız.
Adam şöyle bağlayak bunların birini oraya var.
Nereye şöyle bağla sen? Bağla. Kanks o nasıl konumu? Bir geçti bro. Vallahi ben Türkçe İngilizce bilmirəm gençler. Türkçe yazarsınızsa anlarım. Yok Türkçe yazmazsınızsa gerisi yok. Ama girin videoları izleyin de böyle olmaz. Girin o attığım uzun videolardan 2-3 tane izleyin. Şu bir şey saati dolsun. Saati dolduramadığım için video da atmıyorum. Sahra iyice. Kaç yaşındayım? 24. 24 yaşındayım. Paşa. Salam. Aleyküm salam. Azeri kardeşim.
Sahra. Sizler nerelisiniz? Hangi memleketten yazıyorsunuz? Bizim bura Erzurum olduğu için kar yağdı. Ben Erzurumluyum yani Türkiye'liyim. Konuşmamdan Azeri sanarsınız ama yok. Ben Erzurumluyum, Türk'üm yani. Ne yedirsin kardeş? Sen Diyarbakır. Memnun oldum. Memnun. Ama elim ayağım öyle pis ki ya. Diğer köpekler de yok zaten. Ben şu an Ankara'dayım. Ben Tokatlıyım. Eyvallah reis, hepsi baş tacısız. Bu eniklerim de şunla işte. Yayın demin 200 kişiydi. Ne oldu çıktılar bunlar? Beğenmediler mi keçiyi? Gıdıgı mı beğenmediler? Nesrin Yıldırım. Aha. Aha derken ekran da size çamur oldu ya, yüzümü çamurlu görürüm neyse ki. Ben kalıyorum. Çok teşekkür ederim. Çari Suvan çıkmayacağım. Sen ismin ne? Çari. Çeri, Çeri. Bunda izleyicileri de göremiyoruz ya. Yayına kim gelmiş kim gitmiş. Ben de. Pınar sen de hoş geldin Pınar. Aleyna. Aleyna.
Ya koskoca memeleri almış.
Etrafı göstereyim. Tabii ki etrafı göstereyim. Şöyle. Şöyle keçi vardı. Keçi öldü. Keçiyi böldük.
Yoksa az mı orada?
Ne? Yok yeter birer tane.
Bak beğenmirler bile.
Şöyle. Ne?
Bak beğenmirler. Hadi kara kara kuzu. Nasıl bir dayak?
Yer. Bu hepsinin annesi. Buradaki herkesin.
O da abileri buna da
Bu da yavru. Bu demek ki hepsinin abisi buradakilerin dördünün. Etrafta böyle. Vallahi 5 kişi oldu. Koskoca 200 kişilik yayın.
5 kişiye düştük. Ama çok şerefsiz ama var ya. İkide bir zinciri falan kırır kaçır. Bu var ya bu. Gel, gel, gel. Gel, bağlamışım, kaçamazsan. Bu sefer daha möhkem bağladım. İki tane de var da daha neredeler onlar bilmiyorum. Sesledim gelmediler. Bağlıyorum ya. Kurt geliyor yoksa kurt bunları yer götürür. Hiç affetmez. Çok güzel geçmeyin. Eyvallah. Karlı hava ama soğuk. Öyle şey değil. Çok soğuk, çok. Buz gibi. Sana biraz daha etrafı göstereyim. Bugün bir de güneş var yani. Hava açık. Bak gene zinciri kopartmaya çalışır. Bu hayvan biraz değişik bir hayvan. Bir alışmadı bağlanmaya. Aleyna senin yaş kaç Aleyna? Charlie Snowy. Şşt, paşa. Et mi yiysen? Telefonu yalama yok. 13. Güzel. Değil mi? Ay. Bırak. Bak eti başka hiçbir şekilde alamazsın. <clears throat> Hiçbir şey demir. Pınar nasıl senin max karizma yani? Anlamadım demek istediğini ama. O zaman benim max karizma 9. Ya ben de tam bu YouTube'u bilmiyorum ya. Hiç canlı yayın falan çok yapmıyorum. Daha bir o gün akşam açtım, bir de bugün iki. Yani o da canım sıkılınca açırım ile.
Boş ver Aleyna ya. Boş ver, giren girsin, geçen geçsin, kimse zorla durmaz. Bu neyse bir şeyi var. Bir anda yükselir, bir anda düşür. Size diğer etrafı da göstereyim. Erzurumluyum Pınar ben. Yerler gördüğünüz gibi çok temiz. Aşırı temiz, yürünmüyor. Bu köpeğe gelirler gelir valla. Bu biraz çılgın bir şey. Anlat anlat, gel de anlat. La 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 la. Lan gelmeseydim. Çok teşekkür ederim Aleyna. Gelmeseydim koyun gitmişti. Vallahi. Görüyorsunuz. Hele bir tane de bakayım da. Başka bir yerde varım. O neden öyle düşmüş ki? Vallahi gitmişti koyun. O gün böyle bir tane daha öldü. Yani son anda bunu gördüm. Bu da neredeyse gitmişti. Bir 10 dakika geç kalsaydım tamamdı bu da. Yazık Aleyna, yazık, para bunlar hep. Bunlar hep para. Öyle vallahi. Pınar sen nerelisin Pınar? Anlat anlat, gel anlat. Azerbaycanlı. Nasıl anlıyorsun beni? Ben Azerbaycanlılar konuşan da anlamıyorum. Lan, bu sefer de az kaldım ben düşeyim.
Şuranın suyunu. Neyse arkadaşlar, hepsi Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Kapatıyorum. İnşallah başka bir zaman yine görüşürüz. Hayır ama kapatayım da yeter. Pınar. İşim gücüm var. Abone oldum. Size kalp. Görüşürüz. Bay bay.